Bir hadis-i şerifte Hazreti Muhammed şöyle söylüyor. Kim Allah'ın derdini, Allah'ın davasını dert edinirse Allah onun özel şahsi dertlerini satın alır, Allah ilgilenir. Ama kim de kendi dertleriyle, kendi meşgalesiyle, kendi şahsi sıkıntılarıyla e, hemhal olur ise Allah onu o dertleriyle baş başa bırakır. Bu tabii ki e, hadis metni aslında şu anlamada çıkıyor. Umumun, insanlığın, halkın sorunlarıyla ilgilenen kendi dertleriyle uğraşmaya zaten vakit kalmıyor. Dolayısıyla özellikle bu son tüyleri diken diken eden bu vahşet ile yaptığımız bazı paylaşımlar veya e, efendim tepkiler sonrasında e, olayın benim başıma, benim çocuğumun veya bebeğimin başına gelmiş olduğunu düşünenler olmuş, beni tanımayanlardan tabii. Ama çok sevindirici bir haber oldu benim için. Çünkü demek ki ben kendi adıma e, tabii ki demek ki bunu hissedebilmişim. Tolstoy'un o meşhur Lev Tolstoy, Rus e, yazar ve askerin e, sözü olduğu gibi. Eğer acı hissedebiliyorsan canlısın. Başkasının acısını hissedebiliyorsan insansın. Çok şükür insan olabilme mertebesine erişebilmişiz diye ümit ediyorum. Olması gereken bu olduğunu bildiğim için. Ama maalesef çok vahim, gerekli bir takım durumlar, tepkiler hala bazı şeyleri sanki normal gibi göstermeye çalışıyorlar. Kıymetli dostlar, bizim dinimizde bebekler masum melektir. Kendilerini koruyamaz, ifade edemez. Bırak bebeği. on sekiz, on dokuz, yirmi yaşlarına kadar şu an günümüzde bir çocuk yetişkin olana kadar korunmaya muhtaç, efendim yönlendirmeye muhtaç, doğru, kültürlü, bilgili insanlar tarafından yönetilmeye muhtaç varlıklardır. Hal böyle iken maalesef, maalesef çok vahim bir e, durum olarak hala bunu e, normalleştirmek tabii ki hiç ama hiç normal değildir.
En önemlisi bir insan olarak, e, insan nesiye kelimesinden türeyen Arapça bir kelime, unutan varlık demektir Arapçada. Unutan. Unutan insan günah yapabilir, hata işleyebilir. Fakat Allah korusun şirk gibi. Şirk nedir? Şirk puta, heykele tapmak sadece değil. Yani bizim zihnimize böyle kodlamışlar maalesef. Şirk aynı zamanda Allah'ın azametini, Allah'ın gücünü, Allah'ın özelliklerini bir şahsa devretmektir. Yani sen bu benim hocamdır diyerek, bu benim efendim alimim, önderim, liderim artık ne haltsa affedersiniz. Bu şekilde bir e, insanı ilahlaştırırsanız o tam anlamıyla şirk olur ve bir damla şirkin olduğu bir yerde hiçbir amelin, hiçbir amelin bir hükmü yoktur, bir anlamı yoktur. Şirkin dışında olup da günah işleyen, küçük günahları veya büyük günahları olup da şirke düşmeyen insanları hor hakir görenler, şirksiz imana evet diyemeyenlerdir. Şirk olmadan, nitekim Kur'an'daki bir ayettir, şirke düşmeden iman etmezler. Evet, kıymetli dostlar, selam ve sevgiyle.